Dünyada ondan evlenmem. Bir daha yüzünü bile görmek istemiyorum. Utanmadan çıplak kadınla beraber bir odaya kapanmış. Bir de beni sevdiğini söylüyor. Ondan nefret ediyorum, nefret ediyorum. Mahmut abi, sen beni dinlemiyorsun galiba.
Ha? Yo, dinliyorum, dinliyorum.
Hı? <clears throat> Oo Mahmut abi! Hoş gel. Oo, bu ne kılık kıyafet ya! Lacileri çekmişsin ha! Ya dün akşam bana Emine valla boşu boşuna kızdı be. Benim o kızla hiçbir alakam yok ki. Bu odaya girdim.
Boş ver şimdi Emine'yi. Hem artık bana da Mahmut abi deme.
Ne?
Bundan sonra ben senin uşağınım, uşağınım.
Aa, estağfurullah abi, alay mı ediyorsun ya? Rica ederim, teşekkür ederim.
Eğer söylediklerimi yaparsan bu işin sonunda ikimiz de çok para kazanırız.
Aa, seni anladım. Sen de komi olacaksın değil mi? Çaktım fikrini.
Şu elbiseleri giy bakalım, önce bir adama benzemen lazım. Bu herifler seni otele teftişe gelecek olan patronları İbrahim Bey'e benzetiyorlar.
Ne? Beni mi?
Evet, onun için senden ötleri patlıyor. Bu oyuna devam edeceğiz. Sahici patron gelinceye kadar biz yükümüzü tutar ortadan kaybolur.
Peki sahici patron ne zaman gelecekmiş abi?
Hiç belli olmaz.
Gelir de bizi görürse o zaman ne yaparız biz ya?
Allah korusun, korkunç bir adamdır, hemen temizler.
Aa, yok abi yok, iş yok, iş yok. Ben bu genç yaşta ölmek falan istemiyorum abicim, yok.
Ama çok para kazanacağız.
Yok ya, öldükten sonra ben kazandığım parayı ne yapacağım ya? Mirasımı yiyecekler.
Ha, o paralarla ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız abi?
Film çevireceğiz.
Aa,
Başrolde de kim oynayacak?
kim oynayacak abi be?
Tabii sen.
Hadi, ben ne oynayacağım abi ya?
Ah, ne istersen.
Ben şey isterim abi, ismim başa yazılsın böyle. Ben başrol oynayayım, Tarkan oynayayım mesela.
Tabii, senden iyi Tarkan mı olur?
Tabii ya, bak şuraya bak.
Güzelsin, kuvvetlisin.
Kuvvetliyim, nazar değmesin.
Düşün bir kere, düşün.
Ben elimde kılıcım böyle, binmişim kılıcıma.
Atına, elinde kılıcın, evet kılıcın, yanında köpeğin, evet köpek, atına binmiş geliyorsun, geliyorsun.
Yanında köpeğim böyle kuçu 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 mumlu. Atımda üstümde şey altımda, ben böyle gidiyorum.
Ha.
Tarkan, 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 Tarkan. Kurt, bir düşman kokusu hissediyorum bu taraftan. Bu taraftan, bu taraftan. Aslan kurt. Ben bu berberi değiştireceğim artık, baksana gözüme giriyor. İleri, düşman şövalyeleri geliyor. Sizi vatan hainleri alçaklar. Kurt, bitir bunların işini. Saklanma köpek. Kalkma, hücum et. Hücum et. Yeter. Yeter.
Bir, iki, in. Bir, iki, in.
Ayakta durur muyum, enayi miyim?
Bir, iki, in.
Ha? Kurt, atla buna! Hadi lan güle güle! Gel! Hadi kurt, sıra bunda! Ya, işte bu kadar! Aslan kurt, sen köpek değil bir meleksin, melek! Melek! Hareket! Terbiyesiz, ulan başını! Köpek değil, yılan beslemişim!
Sakın ona karşı gelmeye kalkmayın. Çünkü ne zaman kızacağı ve kızdığı zaman ne yapacağı hiç belli olmaz.
<clears throat> Buraya sizi teftiş için geldiğimi herhalde hepiniz biliyorsunuz tabii, değil mi? Şimdi söyleyeyim bakayım, hep beraber söyleyin, niçin gelmişim ben buraya?
Teftişe geldiniz.
Teftişe geldiniz. Efendim, teftiş yapmak için madem ki teftiş yapıyoruz, teftiş yapmak lazımdır, öyle değil mi? Size gelmiyor mu?
Öyledir efendim.
Ha, şimdi teftiş ne lazımdır? Teftiş, ne lazım, ne lazım? Teftişçi ne lazım ya?
Bir dakika beyefendi. Buyurun efendim.
Siz buraya buyurun, rica edeceğim.
Dosya hazır efendim.
Evet, bu maalesef teftiş dosyası...
O dosyayı ters tutuyorsunuz beyefendi.
Ulan ne o kadar herifsin be, bu ters böyle böyle durulur, terse geçersin bu tarafa, buradan bakarsın evladım, dosyayı ne çeviriyorsun ya?